Arda, su.
Merhaba.
Nereye geldin?
Daire üç.
Bir kimlik görelim.
Tabii.
Tabii. Buyurun.
Hmm, bir üstünü arayayım senin. Tamam geç.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Müdürüm, sayın savcım hoş geldiniz.
Şüpheli bir duruma rastladınız mı?
Hayır, rastlamadık.
Buyurun.
Buyurun.
Gülsüm'ün azmettiricisi bu eve girip çıktıysa etraftaki bir kameraya yakalanmış olmalı.
Bu sokaktan başlayalım. Cemal, sen bu tarafa bak.
Tamamdır.
Hakan, ben buradayım.
Tamamdır, ben de şurayı alacağım.
Ne olmuş burada?
Siz biraz geride kalın. Kal orada polis! Ali, şüpheli şahıs apartmanın arka cephesinden kaçıyor. Silahlı ve tehlikeli. Peşine düşün çabuk.
Cemal, ne durumdasın?
Evin arka sokağındayım. Burada kimse yok abi.
Hakan, sen bir şey gördün mü?
Şüpheli şahsa rastlanmadı.
Neredesin be Allah'ın cezası? Çık ortaya.
Ali, bulamadınız mı?
Hala arıyoruz abi. Şu anda yok, bulamadık hiçbir şey.
Ya Cemal sen nasıl görmedin bu adamı? Herif arka sokaktan kaçtı. Oraya en yakın sendin. Burnunun dibinden nasıl kaçırıyorsun herifi ya?
Bana niye yükleniyorsun ki? Kaçırdıysak hepimiz kaçırdık.
Şş. Oğlum bir sakin olun bakalım. Ne oluyor?
Ya olamam kardeşim. Cemal o savcıyla işbirliği yaparken sakin olamam. Bunlar bizim kuyumuzu kazıyorlar.
Ne işbirliği ya? Ne diyorsun sen?
Aslanım sen neyin peşindesin?
Kimsenin peşinde değilim. Aslanım. İşime bakıyorum herkes gibi. Sana da aynısını tavsiye ederim.
Şşt, oğlum hop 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 hop.
Lan!
Dur dur Hakan dur.
Lan senin var ya!
Cemal. Arabada bekle sen. Oğlum şşt. Hakan. Ne alıp veremediğin var oğlum senin bu herifle.
Bu adamda bir tuhaflık var. Yakında çıkacak kokusu bak görürsün. Bak görürsün.
Oğlum tamam dur. Tamam gel sen böyle.